Herkese merhaba. Yayınladığımız videolardan haberdar olabilmek için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz ve sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmemiz için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde bizlere destek olmuş olursunuz. Hazırsanız başlıyoruz.
Egzoz sisteminden kısa bir şekilde bahsedeceğiz. Daha sonra da şu zamana kadar çıkmış olan egzoz sistemi ile alakalı on tane sınav sorusunu çözmüş olacağız. Şimdi egzoz sistemi denince şu aklımıza gelecek. Gürültüyü azaltmak, egzoz gazından çıkan kirleticileri azaltmaktır egzoz sisteminin görevi. Yanma odasında oluşan sıcak atık gazların atılmasını sağlamaktı. Motorda yanma sonucu oluşan gazlar egzoz manifoldu aracılığıyla da dışarıya atılıyordu. Yıldızladığım yerler bizim için önemli olacaktı. Ee, yanmış gazların yanma odalarından egzoz borusuna aktaran parçaya da biz egzoz manifoldu derdik. Ve hemen egzoz susturucusu diyelim. Egzoz susturucusu basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltan parçaydı ve not ekledik. Egzozdan fazla ses çıkıyorsa egzoz susturucusu deliktir diyoruz. Yani delinmiştir. Bu yüzden fazla ses çıkıyordur. Ve yine araçtan egzoz susturucusunun çıkartılması gürültü kirliliğinin artmasına da neden oluyordu. Bir de katalitik konvertör var. Katalitik konvertör egzoz gazındaki zehirli maddeleri azaltmak için kullanılıyordu ve katalitik konvertör bulunan araçta kurşunsuz benzin kullanılıyordu. Kısa bir hatırlatma yaptık. Hemen şimdi sorularını çözelim. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve motorda yanma sonucu oluşan gazların dışarı atılmasını sağlayan parça hangisidir? Hem görsel olarak vermişler bize emme manifoldu, egzoz manifoldu, radyatör hortumu, jikle tertibatı. Doğru olan cevabımız B şıkkı egzoz manifoldu olacaktı. Motorda yanma sonucu oluşan gazların dışarı atılmasını sağlayan parçaydı. Yanmış gazların yanma odalarından egzoz borusuna aktarırdı. Basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltan hangisidir? Emme manifoldu, emme susturucusu, egzoz susturucusu, egzoz supabı. Doğru olan cevabımız C şıkkı egzoz susturucusu olacaktı. Yanmış gazların sesini azaltan parçamızdı. Araçta egzozdan fazla ses çıkıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Motor hararet yapmıştır, motor yağı fazladır, egzoz susturucusu deliktir, hava filtresi deliktir. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı ve egzozdan fazla ses çıkıyorsa bir delik vardır. Nerede? Egzoz susturucusu deliktir diyoruz. Araçtan egzoz susturucusu çıkarılırsa ne olması beklenir? Gürültü kirliliğinin artması, motorun ısınarak stop etmesi, gürültü kirliliğinin en aza inmesi, egzozdan siyah renkte duman çıkması.
Doğru cevabımız A şıkkı gürültü kirliliğinin artması olacaktı. Neydi egzoz susturucusu? Basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltan bir parçamızdı değil mi? Egzoz susturucusu çıkartılırsa gürültü kirliliği artırılırdı ve egzoz susturucusu çıkartılmaz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Katalitik konvertörün görevi nedir? Yakıtı süzmek, fren sistemini güçlendirmek, egzoz gazındaki zehirli maddeleri azaltmak, yakıt tüketimini azaltmak. Doğru olan cevabımız C şıkkı olacaktı. Aslında bize görevini soruyor. Egzoz gazındaki zehirli maddeleri azaltmaktı katalitik konvertörün görevi. Katalitik konvertör bulunan araçta hangi yakıt kullanılmalıdır? Gaz yağı, süper benzin, kurşunsuz benzin, alkol. Doğru olan cevabımız C şıkkı kurşunsuz benzin kullanılacaktı. Diğerindeyim. Yukarıdakilerden hangileri motorlarda kullanılan egzoz sisteminin görevlerindendir? bir. Gürültüyü azaltmak. iki. Egzoz gazından çıkan kirleticileri azaltmak. üç. Yanma odasında oluşan sıcak atık gazın atılmasını sağlamak. Egzoz sisteminin görevini soruyor. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Doğru olan cevabımız D şıkkı, yani yukarıdakilerin hepsi olacak. Bakın gürültüyü azaltırdı, egzoz gazından çıkan kirleticileri azaltırdı ve yanma odasında oluşan sıcak atık gazın atılmasını sağlardı. Yanmış gazları yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası aşağıdakilerden hangisidir? Karbüratör, emme supabı, emme MANİFOLDU, egzoz MANİFOLDU. Doğru olan cevabımız D şıkkı olacaktır. Yanmış gazları yanma odalarından egzoz borusuna aktaran parçamızdı. Araçlardaki egzoz susturucusu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar, gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur, yaz aylarında kullanılması motora zarar verir, motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Hangisi doğrudur diyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Neydi egzoz susturucusu? Tekrar hatırlayalım. Basınçlı olarak çıkan yanmış gazların sesini azaltırdı. Yani egzoz susturucusu için hangisini söyleyeceğiz? Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur diyeceğiz. Egzoz emisyon ölçümünün yapılması araçların çevreye verdiği zararlardan hangisini önleme yönelik bir uygulamadır? Görüntü kirliliğini, gürültü kirliliğini, hava kirliliğini, su kirliliğini. C şıkkı hava kirliliğini önleme yönelik bir uygulamaydı. Biz şu anda ne yaptık? Egzoz sisteminden kısaca bahsettik ve sınavlarımızda en çok çıkan on tane egzoz sistemi ile alakalı soruları çözdük.
E, bence faydalı faydalı oldu. Eğer siz de faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. on tane soru çözdük. Kaç yanlışınız var? Kaç yanlışınız oldu? Bunu da yorum bölümüne yazarsanız eğer sizi değerlendirme fırsatını bizlere vermiş olursunuz diyorum. Diğer konu anlatımları için ilk yorumda linklerden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.